Videoya hoş geldiniz. Kanalımıza abone olun. Bunlar köy takımı. Rahat olun, bunları yeneceğiz. Emre girdi içeri. Verdi pasını Kerem'e. Şut kaleci. Ulan var ya, ulan kaleci, ulan kaleci ayı gibisin. Bir de kurtarışa bak. Tüh. Muslera kale vuruşu kullanacak. Kullandı. Lan ne yapıyorsun sen? Abo! Oh! Ulan son anda kurtardın lan. Sakin ol diyor bir de. Galatasaray geliyor. Verdi pasını Muhammed, vur bunu, gol olsun. Gol! Aha, offside'miş. Ulan ben de boşuna seviniyorum. Tipe bak ya. Kerem. Kerem çekti topu, vurdu. Gol! Kalecinin üzerinden muhteşem bir gol. Taşlan taşlan yesin koçum. Şu gole bak ya. İkinci yarı başlıyor. Şu vitaminsizlere bir fark atak. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Aha geliyorlar lan, verdi pasını. Abo Muslera. Oğlum dilim götüme kaçtı ya lan. Taç kullanıyorlar, dikkatli olalım, verdi pas. Lan top sekti. Abo yapacağınız hataya sokayım ya. Ulan her gün hatada gol mü yenilir ya? Hafta 7 gün bir 10 gol yok ya. Bir pas hatası geliyor. Feghouli araya girdi. Vur bunu, gol olsun. Ulan kaleci, ulan kaleci, senden ne çektik be. Maç bitti. İnşallah rövanşta çakacağız. Abone ol.